Bölme işlemini ne yapıyorduk? Kesirleri genişleterek yapayım paydaları. üç kere iki altı, on dört bölü dokuz bölü on dört. altıyı dokuza böldük altı bölü dokuz. on dördü on dörde böldük bir. Demek ki bunun cevabı altı bölü dokuz olacak. Ya da şu kuralı eskiden biz öyle yapıyorduk. Şimdi kitaplarınızda bu şekilde ama e, bunu da bence öğrenin. üç bölü yedi birincisi aynen yazılır. Çarpı ikincisi ters çevrilip çarpılır. Bakın çarptım. üç kere on dört kırk iki. dokuz kere yedi altmış üç. Şimdi kırk iki ile altmış üç nerede? altı ile dokuz nerede? E sadeleşiyor bunlar. kırk iki ve altmış üç. Her iki tarafı yediye bölebilirim. kırk ikiyi yediye böldüm altı. altmış üçü yediye böldüm dokuz. Bakın yine altı bölü dokuz. Ama en sade hali hala değil. Çünkü ortak bölenleri var altı ve dokuzun. Neydi onlar? üçtü. Tekrar bunları üç ile sadeleştirebilirsin laf aramızda. altıyı üçe böl iki, dokuzu üçe böl üç. Cevap iki bölü üç. Hadi hayırlı işler. Sıradaki soru bol güneşler.